Hello, selam merhabalar, ben Doğa. Bugün Beaulis'in yeni koleksiyonu deneyeceğiz. Lights On. Henüz açmadım bile paketi. Gittim aldım. Sizinle beraber açacağız. Aslında içinde oje vardı. Dolayısıyla ojeyi de sürememiş olacağım ama ojeyi sonra deneriz. Bu arada ben bu ürünleri işte sipariş ettiğimi, gelmek üzere olduğunu bir videoda söylemiştim. O videonun altına da çok kötü olduğunu bu koleksiyonun birkaç kişi yazdı. Daha sonra ben de birazcık dayanamayıp seyrettim video falan. Gerçekten yani o kadar böyle kullanılamayacak derecede kötü ürünler anladığım <laughs> kadarıyla. Yani o yüzden şöyle bir şey düşündüm ben de. Bu video hani bu ürünleri nasıl kullanılabilir hale getirebiliriz videosu gibi olsun. Öyle düşündüm. Yani o yüzden de birkaç tane değil. Elimdeki bütün Beaulis far paletlerini de getirdim. Olmadı toz far formülasyonuyla birlikte işte bunlar var elimde benim. 5 tane Beaulis far paletim var. Hani renklerine bakacağım. Hangisi daha uygun gelirse gözüme onlarla birlikte kullanmayı deneyeceğim. Hani bu videoyu böyle sanki ürünleri tanıtmak değil de ürünleri göstermek, işte bakın böyle yeni bir koleksiyon çıkmış gibi değil de aldık artık nasıl kullanırız <laughs> öyle bir şey yapalım diye düşündüm. Hem bana faydalı olur hem de alanlara. Ya tabii bilmiyorum, belki ben beğeneceğim. Çok da ön yargılı değilim yani gerçekten. Belki ben beğeneceğim. O zaman önce YouTube'sal şeyler. Eğer videomu beğenirseniz beğene tıklamayı, kanalıma abone olmayı ve videolara anında damlamak için bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Bir de Instagram hesabım var. Takip ederseniz çok sevinirim. Haydi hemen başlayalım. Paketimizi açalım. Bu arada bu video benim 1000 abone olmuş ilk videom. Evet. 1000 aboneli ilk videom. Aslında çekiliş yapmayı düşünüyordum ama hani bugün böyle bunları çekmek istedim. Ben özellikle bu kutuyu özellikle açmamıştım. İki kez özellikle dedim. <laughs> Pazar günü işte evden çıkmadan önce bunları denerim, makyajımı yaparım. Böyle dedim bir pazar makyajı, glowy bir pazar makyajı yaparım falan diye düşündüm. Çok kötü yorumlar ama gerçekten çok kötü. Evet, başlayalım. İlk ürünümüz tabii ki ojelerinden bir tanesini aldım. Bendeki rengi 906 Nimbus. Yani şöyle, bu arada evde asetonum yok. Evet. 100 tane far paletim var. 50 tane ne bileyim allığım, bronzerım, highlighter'ım falan var. Asetonum yok. O yüzden şimdi bilemedim ki ojenin üstüne sürsem ne olur? Hiçbir şey olmaz bence. Şöyle ojelerimin ne kadar kötü olduğunu görüyor musunuz? Böyle bir sarı ojenin üstüne sürüyorum şu anda. Ben de sarı ojenin üstünde gösteriyorum. Hiç, hiç belli olmuyor ki. Neyse biz bunu oje projemde deneyelim. Yalnız renk çok güzel görünüyor. Yani tek kat sürdüm. Tabii birazcık ojenin üstüne sürmemin de şey var. Gayet de kapattı.
Ojelerini beğenmişler galiba zaten. Bu renk de çok güzel ya. Bakar mısınız? Gün ışığında çektiğim için rengi çok doğru gözüküyor. Bir tane likit aydınlatıcımız var. Bunun adı 998 Stars Come. Ben bunların hepsini aşağıya linklerim zaten. Bu iki tane var normalde. İki rengi var. Bu birazcık daha açık olan gibi geldi bana. Daha pembemsi olan. Bu aralar zaten videolarımı takip ediyorsanız fark etmişsinizdir. Koleksiyonda eğer seçeneğim varsa aydınlatıcıda hep pembemsi olanı <laughs> seçiyor. Bir tane gloss var. Orchid. Bunun adı 968 White Orchid. <laughs> Bunun bir de pembesi var. Onu da almadım ben. Sadece bunu aldım. Bu herhalde en çok merak ettiğim ürün likit allık. 590 Droplet. Bundan zaten bir tane vardı. Blush Oil diyor. Yani allık yağı. Benim için bir sakıncası yok. Ve tabii ki son olarak paletini aldım. Bu bir krem far paleti. Ya açıkçası ben bunu sipariş ederken hiç kimsenin yorumunu, işte insanların bunu ne kadar beğenmediğini <laughs> duymadan önce de bundan hiç ümitli değildim. Çünkü çok yüksek fiyatlı ürünler yapan markalar bile krem farı çok iyi yapamıyor. Yani krem far yapmıyor hatta. Mesela Natasha Denona yapan şeylerden biri belki de. Ya da işte en bilinen özelliklerinden bir tanesi Natasha Denona'nın far formülasyonunun, far paletlerinin, o paletlerin içerisinde böyle kreme dönük farlar olması. Ha, hiç mi yapılamıyor? Yapılıyor. Bence Revolution krem ve pudra arası farları çok güzel yapıyor mesela. Ama bu anladığım kadarıyla krem, tamamen krem. Neyse bakacağız. Bunun adı 812 Nautical. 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 Bir tane var zaten. Çok fazla <laughs> şey yapmaya gerek yok. Açalım bakalım. Böyle çok saçma bir renk hikayesi var. Şimdi bu far paletiyle ilgili şöyle bir şey söyleyeceğim. Yani bu far paletin zaten renk hikayesine baktığınız zaman da bence bu palet zaten böyle alın bunu, bununla tek başına makyaj yapın diye yapılmış bir palet değil bence. Çünkü ne alaka? Yani tamam, şu ikisi birlikte kullanılabilir. Ya tabii ki yapılır. Bunların hepsini kullanarak bir makyaj yapılır. Yapılmaz demiyorum. Ama işte kahverengi var, turuncu var, mavi var, yeşil var, beyaz var. Yani bence bunu Beaulis'in işte o çalışanları diyeyim, bunu tasarlayan insanlara ne deniyorsa onlar düşünemiyor olamazlar yani. Çünkü Beaulis'in daha önce de far paleti <laughs> çıkarttığını gördük. Dolayısıyla da bence bu far paleti zaten yancı bir palet. Biz de aynen öyle kullanalım bugün. Dolayısıyla diyorum ya hani ben bunu işe yarar hale getirmek için çekmiş olacağım videoyu. Daha önce ben de denemedim. Zaten şimdi açtım. O yüzden yapabilir miyim bilmiyorum. <laughs> Ama göreceğiz. Ürünleri uygulamaya başlayabiliriz. Hemen bu allığıyla başlayacağım. Fıtı fıtı bir allık. Aa, güneş gitti. Aa, güzel kokuyor. Çerimeri. Öyle bir şey kokuyor.
Bu işte cildin sıcaklığıyla aktive olan bir allık olduğu için aslında insanlarda birazcık daha farklı gözükebilir. Bu arada cildimde fondöten var ama çok çok az bir fondöten var. Wet n Wild'ın Photo Focus fondötenini kullandım. Aynı zamanda bir de LYKD'ın bu My Cover Up kapatıcısını uyguladım. Çok az kapattı. Ama olsun. Buraya birazcık daha fazla mı uygulasam? Ay ne yaptım ya? Güzel. Bu güzel. Buraya birazcık daha ekleyeceğim. Aa tatlı. Bunu beğendim ben. Bu güzel. Bu güzel. Bunu zaten herkes beğenmişti. Ha, fondötenimi kaldırıyor mu? Yok. Evet. Bu güzelmiş. Allık şey ne o? Allık yağı. <laughs> Evet, aydınlatıcıyı da deneyelim. Yüz ürünlerimiz bitmiş olsun. Haydi bakalım. Bunu swatchlayayım. Aa, bu şey mi bu? Oje gibi. Aa, glowy, glowy it is. Gene yanağımı çok getirdim. Çok yanağıma getirdim. Gözeneklerim hep belli oldu. Ama onun dışında ben bu aydınlatıcının görüntüsünü de çok sevdim. Çok güzel. Yes. Bu arada oyun bozanlık gibi olmasın. Ben bu işte yorumları izlediğim zaman fondöteni kaldırdıklarını gördüm. O yüzden böyle pudralı, çok çabuk sabitlenen bir fondöteni çok az uyguladım. <laughs> Hani böyle sanki şey yapmışım gibi olmasın. Hani evet, benim fondötenimi kaldırmadı. Çünkü bu yüzden. Eğer böyle daha hemen sabitlenmeyen, işte daha az pudralı, daha böyle glowy bir fondöten uygularsanız onu kaldırabilir. Ama bunu kaldırmadı. Ürünleri işe yarar hale getirmeye çalıştığım için böyle şeyler yapıyorum. Böyle küçük şeyler yapıyorum. <laughs> Evet, şimdi gelelim far paletine. Belki bununla birlikte deneyebiliriz. Şöyle bir bakalım. Mavileri kullanabiliriz, değil mi? Ya da yeşille mavi, yani buradaki yeşille buradaki maviyi kullanabiliriz. Mesela kahverengi bir eyeliner çekebiliriz ya da dümdüz böyle sadece turuncuları da kullanabiliriz. Nasıl yapalım? Bu arada ışıltılı bunlar ha. Bunları ben bir swatchlayayım. Oo, çok kremler. Oo, çok kremler. Bu kadar krem hayır. Bu kadar krem olmaz. Bu ne? Çok kremsi. Ha, böyle. Tam krem de yani o kadar da değil.
Böyle. Çok fazla yumuşaklar. Bayağı krem, bildiğimiz krem var ya, el kremi. Onun yapısından daha gevşek, böyle daha böyle yumuş böyle. Anladın? <laughs> Direkt bunun benim olaya dalmam gerekiyor. Onun farkındayım. Şuradaki turuncuyu alacağım. Sürdüm. Haberiniz olsun. <laughs> Aa, ne kadar da belli oluyor. Siz kameradan göremiyor değilsiniz. Ben de bir şey göremiyorum. Böyle ilk sürdüğünüz zaman bir şey yok. Gözükmüyor doğru düzgün. Bir de buraya sürerken burası krislenmeye başladı gibi oldu ama. Bu hiç belli olmadığı için <laughs> ne yapacağımı bilmiyorum. Çok zor durumdayım şu an. <laughs> Ben bu kahverengiyi eyeliner gibi çekerim diye düşünmüştüm. O eyeliner gibi çekilecek gibi değil yani. Çünkü çok yumuşak. Zannetmiyorum gözüksün. Oo, nasıl daldım içine. Bakalım. Yani belli, biraz daha belli oluyor ama eyeliner olmak için çok açık renkli. Şimdi öbür gözüme de mavi eyeliner gibi çekebilir miyim diye deneyeceğim. Evet, bu çok daha iyi oldu. En azından belli oluyor. O zaman şunu, ya o kadar gevşekler ki şuna bakar mısın? Sildim yani şu an. Bu ne? Ne bu Allah aşkına? <laughs> Ya Allah'ım ya. Öbür gözüme de maviyle eyeliner çekiyorum. Bu arada bunu ben sabitleyeceğim tabii ki. Dışarı çıkacağım yani. Bu durmaz gözümde yok. O kadar kötü gözüküyor ki. Bakar mısınız? Beğendiniz mi? <laughs> Bir kat daha geçiyorum üzerinden. Bu bir katla daha iyi gözükecek gibi geliyor. Bunu biraz fazla kalınlaştırdım yanlışlıkla ama gördüğünüz gibi çok kötü gözüküyorlar. Toparlayacağız ama. Sulu boya gibi. <laughs> Beni eğlendirdi ama bu durum. <laughs> Şimdi şöyle bir şey yapacağım. Sırf kullanmış olmak için bu kahverengiyi gözümün dış kısımlarına uygulayacağım. Bakalım gözükecek mi? Hiç gözükmüyor. Bütün göz kapağıma uyguluyorum. Hiç hiç. Çok çok hafif bir parlaklık veriyor sadece.
Bayağı gözünüzün üstüne gloss sürmüşsünüz gibi bir şey. Ve tabii ki ben bunu sürdüğüm anda bu çektiğim eyeliner da dağıldı gitti. Yani çok ciddi olarak söylüyorum. Yapabiliyor olsam yaparım. Beni biliyorsunuz. <laughs> Yapılmaz yani. Sadece bunu kullanarak makyaj yapılmaz. Çok belli. Swatchlarken swatch böyle yapmanıza bile gerek yok. Dokunduğunuzda anlaşılıyor bu. Yeşille beyazı kullanmadım. Beyazı şöyle kaş altlarıma geçebilirim. Bakalım nasıl gözükecek. O berbat. Ben her şey dağıldı, gözükmedi. Bu beyazın gözükesi tuttu. Evet, bayağı bir dağıttıktan sonra zaten çok bir şey kalmadığı için çok sorun oldu. Evet ve kuyruğum da gitti. Kız çok güzel bunlar be. Bunları nasıl yaptınız? Vallahi. Beaulis'ten gizli formülasyon. Ben size bir şey söyleyeyim mi? Şurada var ya, biz YouTube 4-5 YouTube kankimle bir araya gelelim. Gelirken böyle güne gelir gibi herkes evden bir şey getirsin. Bir işte makyaj ürünü ya da krem mrem. Onların hepsini karıştıralım. Daha güzel bir şey yaparız. Yani pek kimse beğenmemişti ama ben çok abarttım yani. Ha, bayağı kötü ama. Bayağı kötü. Bayağı kötü yani. Hani böyle bir makyaj malzemesi mi kaldı bu devirde? Neyse biz şey yapalım. Şimdi artık o sabitleme işlerine falan gelelim. Çünkü gerçekten çok fena bir krislenme söz konusu şu anda. Yani eğer bir <laughs> yapmazsam yapamayacağım. Şöyle birazcık buraları dağıtıyorum. Daha sonra şuradaki rengi alacağım. Bu açık rengi. Bunu katlanma bölgeme, orası daha fazla krislenmesin diye hafifçe uyguluyorum. Gene sabitlemek amacıyla şuradaki altın rengini alacağım ve uyguladığım krem farı kapatacağım. <laughs> Şöyle hafif pıt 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 dağıtıyorum. Ha. Ne kadar güzel gözüktüğünü görüyor musunuz? Bu normalde bu far... <clears throat> Bir dakika. Şimdi normalde bu far birazcık folyomsu gözüküyor. Şöyle göstereyim. Bu alttaki Beaulis'in farı. Şöyle üstüne uyguladığınız zaman, ya ben bu arada buradan çok net görüyorum ikisi arasındaki farkı ama siz göremiyorsunuz. Buradaki böyle tane tane büyük büyük gözükme bunda yok. Bakın göz kapağında da yok. Yani normalde o hani folyomsu görüntü var ya, Beaulis'in ışıltılı farlarında da var. I Heart Revolution'ın var. Revolution'ın bazı ışıltılı farlarında var. Hatta uygun fiyatlı markalarda çok sık görebileceğiniz böyle daha büyük, iri sim taneleri, hatta pigmentle birlikte, renkle birlikte yer alan buradaki mesela ışıltıların hepsi öyledir.
İşte şimdi krem farın üstüne uyguladığım zaman o çok daha güzel gözüktü. Ben size dedim, bu far paletini bence baz olarak kullanmak lazım. Öyle düşünüyorum. Bu bir baz. Farları, ışıltılı farları o kadar güzel gösterdi ki. Bakın nasıl pürüzsüz, nasıl akıp gidiyor. Böyle birikme yok. O folyomsu farlarda çünkü birikme olur. Homojen, yani böyle çok güzel dağıtmanız gerekir. Biraz uğraşmanız gerekir. Bu öyle değil yani. Şöyle bir şey, tabii ki çok kötü olmuş, evet. Yani bir krem far paleti olarak kötü olmuş. Bunu tek başına kullanmak için evet, kötü olmuş. Ama bence bunların hepsini baz rengi olarak kullanmak lazım. Özellikle buradaki beyaz çok çok güzel görünür. Ben bunu kullanırım. Tam olarak baz olarak kullanırım. Hatta şimdi çektiğim eyeliner'a da şuradaki maviyi alıyorum. Bu maviyle de onun üzerinden geçeceğim. Şimdi diyebilirsiniz ki hani bu altında olmasaydı bunları kullansanız aynı gözükmezdi. Çok daha folyomsu gözükürdü. Daha böyle gırç, böyle daha katı gözükürdü. Ama şu anda çok yumuşak yumuşak gözüküyorlar. O açıdan ben aslında bunu kullanılabilir olduğunu düşünüyorum. Arkamdaki dağınıklığı görmeyin istiyordum ama böyle ışık daha iyi. Işık da gitti yani. Ama gördüğünüz gibi fena gözükmüyor. <laughs> Bu arada şu kaş üstüme sürdüğüm çok saçmaydı o. O hamle saçmaydı, orayı beyaz sürmek. Beyaz ve ışıltıları gözüküyor en azından. <laughs> Öyle bir şey söyleyebilirim. Şimdi göz altlarımıza nasıl bir şey yapalım ona ben karar veremedim. Gene bunu kullanmak istiyorum bir yandan. Ama bir yandan da nasıl kullanacağım göz altımı bilemiyorum. Yeşili mi geçsek? O da artık kötü olacak ya. Dışarı çıkacağım ya şimdi. <laughs> Neyse. Yeşili alalım. Gözümün sadece dış kısımlarına uygulayacağım. Göz altlarımı. <laughs> Şu görüntüye bakar mısınız ya? Gerçekten böyle badana boyası sürüyormuşsunuz gibi. Yapıları bayağı kötü. Yani özellikle böyle fırçayı alıp uygulamak için falan hiç uygun değiller. Ama böyle. Şimdi o yeşilin üstüne geçmek için de bu Diamond koleksiyonun şu üstteki farı kullanacağım. Hem yeşili çok fazla örtmüyorum hem de o krem farı sabitlemiş oluyorum diye düşünüyorum. Yani öyle olacak diye düşünüyorum. Göreceğiz. O kadar nasıl gözüküyor bakar mısınız? Şöyle birazcık altından mavinin altına doğru taşırıyorum. Hani sanki çift renkli bir eyeliner'ım varmış gibi. Yani güzel gözüküyor demiyorum ama hani denemiş olduk. <laughs> Gözümün kalan şu iç kısmına da göz üstünde kullandığım bu altın rengini uygulayacağım.
Yapıyorum bir şeyler ama. Şimdi şu gene Diamond paletine döndüm. Buradaki şu baştaki rengi alayım. Bunu da göz içlerimi aydınlatmak için kullanıyorum. Yaptım bir şeyler ama maskara <laughs> sürüp geleyim. Evet, geri geldim. Maskaramı sürdüm. Gördüğünüz gibi ve geldim. Yani bence çok da kötü gözükmüyor ama güzel de değil. <laughs> Evet. Evet. Bir şey söyleyeyim mi size? Burası bile yapış yapış. Bu akmış mı? Kötü kokuyor. Neyse, göz makyajım çok hafif olduğu için ben bu gloss'u bir dudak kaleminin üzerine uygulayacağım. Bu Rival Loves Me markasının 10 numara Rosewood isimli dudak kalemi. Bütün makyajımda kullandığım ürünleri aşağı linklerim. Evet, dudak kalemimi kullandım. Gerçekten çok sevdiğim bir dudak kalemi. Şimdi geliyoruz gloss'umuza. İlk kullanımda pislettim. <laughs> Altındaki dudak kalemini sildi biraz. Çok az bir parlaklık veriyor. Çok fazla bir parlaklık vermiyor. Bunun aplikatörü Beaulis'in diğer glosslarından farklı. Onlar çok küçüktü. Bu birazcık daha büyük ama çok o kadar yumuşak ki. Fazla yumuşak yani. Rahat süremiyorsunuz. Oo. Duruş fena değil de. Oo, çok yapış yapış ya. Herhalde zaten dışına da bu akmış. Oo. Çok rahatsız edici. Evet, makyajı bitirdim. Hani. <laughs> Haydi ürün yorumlarına geçelim. <laughs> Bugün sürekli yer değiştiriyorum. Ojesini beğendim. Ojesi çabuk kurudu. Güzel. Renk vermesi gayet yerinde. Herhalde koleksiyonda en böyle rahat alabilirsiniz diyebileceğim ürün ojesi. Ne oluyor dudaklarıma şu an? Böyle bir şey yok. Çok ciddi olarak uhu sürmüşüm gibi ya. Aynı uhu gibi. Ya dudaklarıma uhu sürmedim de sürsem böyle olurdu. Ah, çok kötü. Bu ne ya? Ciddi misiniz? Şu anda var ya Beaulis'in bunların hepsini elimizden toplayıp bize parasını geri vermesi lazım. O kadar kötü. Ne kadar sinirlendim. Çok güzel sinirlendim. Bilmiyorum ya. Yıl olmuş 2023 yani. Bu kadar kötü makyaj malzemesi mi kaldı? Bu gloss'u yorumlamayacağım bile. Berbat bir şey. Asla almayın. Çok kötü. Bu ne ya? Gerçekten çok kötü ya. Oo.
Ama dudaklarım fena gözükmüyor. <laughs> Neyse. Devam edelim. Bu likit allığını kullanmıştım. Droplet. Likit allık, blush oil diyor. Gerçekten gayet güzel bir ürün olduğunu söyleyebilirim. Çok tatlı bir pembelik verdi. Çok kalıcı olmadığı her halinden belli. Kesinlikle yani gene bu illa bir şey alacağım diyorsanız bence bunu alın. Hiç fena değil. Gerçi aydınlatıcı da güzel. Gene aynı şekilde aydınlatıcısını da çok beğendim. Ya çok beğenmedim de beğendim. Yok ya, aydınlatıcısını çok beğendim. Çok güzel görünüyor. Çok güzel doğal bir ışıltı veriyor. Şu an benim karşımdan gelen hiçbir güneş yok. Siz o yüzden çok fazla göremiyorsunuz. Ama gayet güzel görünüyor. Böyle tam ıslak makyajlar için falan. Özellikle bu aydınlatıcının rengini çok beğendim. Dışının kabının rengini de çok beğendim. Kendi rengini de çok beğendim. Bu ikili bence başarılı bir ikili olmuş. Fena değiller. Böyle ürünleri seviyorsanız kullanabilirsiniz. Yani fena değiller ama öyle çok da lazım mı? Yok. Ve geldik paletimize. Açıkçası bu paletle ilgili şöyle bir şey söyleyeceğim. Bence zaten bu far paleti böyle makyajların altına baz olsun diye yapıldı. Yapılmadıysa da öyle pazarlanmalıydı. Yani şu anda bakıyorum hani yani far paleti yazıyor içerisinde. Tabii ki öyle hani baz paleti mi yazacaklar? <laughs> Ama bence böyle daha işte folyomsu görünen, daha böyle dağıtmakta zorlandığınız, çok homojen durmayan ışıltılı farlarınızın altına uygulayabilirsiniz. Atıyorum mavi bir farınız var ve bu mavi far böyle birazcık folyomsu duruyor. Çok rahat dağılmıyor. Mesela burada çok fazla ürün var, burada daha az ürün var gibi gözüküyor. O zaman alacaksınız bu maviyi, hemen süreceksiniz. Üzerine pıt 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 onu geçeceksiniz. O görüntü gerçekten çok daha böyle daha bütün, daha böyle akar gider gibi düşünüyorum. Çünkü en azından benim uyguladığım farlar için öyle oldu. Bakın hala da krislenme yapıyor ama. Çok fena krislenme yapıyor. Yani altına uyguladığınız zaman da çok dikkatli bir şekilde çok güzel sabitleyerek uygulamanız gerekiyor. Ben öyle yapmadım. Hani bunu böyle yapıp o krisleri boşaltıp ondan sonra yani dağıtıp bütün krem farı sonra üzerinden pudra bir farla geçtiğiniz zaman çok daha iyi bir sonuç elde edersiniz. Belki şöyle yapılabilir. Gerçekten sadece şunun için söylüyorum. Hani bunu işe yarar hale getirebilmek için. Atıyorum bunu baz olarak uyguladınız. Üzerine böyle daha açık renkli bir toz far, daha sonra üzerine ışıltılı far uygularsanız belki krislenmeyi engelleyebilirsiniz. Ama yani hayat böyle şeyler için çok kısa yani. <laughs> Bu kadar uğraşmaya gerek var mı? Hayır. Ama elinizde bu far paleti varsa ve bu param boşa gitmesin istiyorsanız böyle kullanılabilir. Çok net olarak söylüyorum hatta mesela yeşil makyajlar yaptığınızda altına bunu sürerseniz eğer ya da mavi de bunu falan filan ya da işte kahverengi günlük makyajlarda bu ikisi çok güzel gider. Ya da böyle renkli makyajlar işte pembeler, turuncular, morlar, Bu gibi daha böyle açık renkli, pastel renkli makyajlar yaptığınızda altına bu beyazı sürebilirsiniz. Ve üzerine yaparsanız eğer böyle daha bütün, daha böyle kayıp giden ışıltılarınız sanki daha kaliteliymiş gibi gözükür. Kısaca öyle söylüyorum. Yani bu kullanılmaz bir şey değil ama kötü. Güzel değil. Yani ben gördüğünüz gibi böyle bir hem gözümün altına hem gözümün üstüne eyeliner çekmek suretiyle kullandım. Ama üzerinden ben eğer başka bir paletle, başka bir pudra farla geçmemiş olsaydım, toz farla geçmemiş olsaydım bunlar berbat gözükeceklerdi. Berbat gözükmeye geçtim, gözükmeyeceklerdi. Bir süre sonra silinip gideceklerdi. Dolayısıyla bu far paletini yanında başka bir palet olmadan, toz farlar olmadan, pudra farlar olmadan kullanabilmeniz bence mümkün değil. Diyorsanız ki ben böyle renkli makyajların altına kullanmak için alırım falan, onu bilemem de almanızı önermiyorum. Ama eğer zaten aldıysanız, ben bu videoyu yükleyene kadar almışsanız ve nasıl kullanacağım ben bunu <laughs> falan diye böyle palete bakıyorsanız eğer, baz olarak yani bu kadar. Bu yani bu. Bu bir baz paleti benim için. Bu saatten sonra böyle. Ben bunu bitiririm bile. Öyle böyle garip şeylerim var benim. Bir aralarda kalem fara takmıştım. Bütün makyajlarımın altına kalem far uyguluyordum. Şimdi bu olduğu için bunu uygularım ama dediğim gibi zaten üstündeki farı da sürekli crease'lendirmeye devam ederse o zaman baz olarak kullanmak için de hiç uygun bir ürün değil demektir. Hani ben bugün böyle çok kasmadım diye düşünüyorum. O yüzden hala crease'leniyor. Göreceğiz. Bunu denemeye devam edeceğim. Birazcık daha sağlıklı yorumlar yapabilirim öylece. Yani bilmiyorum. Neyse. En azından koleksiyon denemiş olduk, görmüş olduk ve beğenmemiş olduk. <laughs> İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ayrıca da 1000 abone oldum. Yay! Eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.